Şenliğimiz e, Merkez Park'ta e, yapılacak. Giden sene de Merkez Park'ta yapılmıştı. E, şenliğimize e, iki e, şey var. E, bunu daha geniş bir şeyle de basın bültenine de size aktaracağız. Bir, şenliğimizi organize eden e, tüm katılımcı derneklerin kendi kültürlerini e, çadırların önünde yansıtacağı bir e, standlar mı diyeyim, çadırlardan oluşan e, bir yapılanma olacak. Bir diğeri de e, gelen vatandaşlarımızın hani e, Portakal Çiçeği Festivali'nde olduğu gibi, Lezzet Festivali'nde olduğu gibi kurulan ticari amaçlı standlar var. Yani vatandaşlarımız oraya geldiğinde hem ülkemizin değişik bölgelerindeki kültürlerin e, şeyini tanırken, işte özelliklerini tanırken aynı zamanda orada da zamanını geçirebileceği ya da ihtiyacı varsa onu karşılayabileceği şey bir tarafta o olacak. Onun dışında e, bilimsel anlamda paneller e, düşünülüyor, netleştirmedik. Yine e, Adana'mıza özgü bir güreş e, olayı var. E, yani bu bir kültürel şey olarak. Yine e, günümüz kadınlarımızın mesela e, bisiklet sürüyorlar mesela. Her yıl onu yapıyorlar yani. İşte orada onların kendilerini e, yansıması, işte folklorik hareketler, e, gençlerimizin oraya gelebilmesini sağlayan bir takım etkinlikler, bunlar olacak. Oradaki amacımız e, onları onların isteği doğrultusunda çekelim ama aynı zamanda oraya gelip e, şeyi de görsünler. Kendi ülkelerinde yaşayan insanların kültürlerini de görsünler. Amacımız o yani. Böyle bir çalışma yapacağız. Ee, aslında benim e, Altın Koza'dan da aslında beklediğim e, şey oydu ama e, bu aşamada onu yapamayabiliyoruz. Biz ama önümüzdeki üçüncüsünde herhalde büyük bir ihtimalle onu e, şey yapabiliriz. Ben e, illerin kendi yaptığı festivallerde yerel sanatçılarının önünün açılarak desteklenmesi yönünde bir düşünceye sahibim. Yani bizim e, şairlerimizi, bizim Adana'mızın şairlerini, bizim Adana'mızın yazarlarını, bizim Adana'mızın diğer sanatçılarını bu ya da bizim Adana'mızın diğer bilimsel yöndeki gelişmiş unsurlarını bu Altın Koza Festivali'nde aslında önce lokal, sonra da ulusal, sonra da evrensel düzeye taşıyacak bir politika gütmesini doğru buluyorum. Ama maalesef e, Bütün Türkiye'de olduğu gibi bizim burada da yerleşik, e, kurulmuş bir şey var. İşte sinemalar getiriliyor. E, daha çok insanlar da sinemaya yönelik e, izleme, değerlendirme yapılıyor. Belki diğer sanatsal faaliyetler de oluyor ama bu şey olmuyor. Biz de buradaki amacımız e, Türk kültürünü e, detaylı bir şekilde bu ülkede yaşayanların kavrayabilmesi açısından orayı daha cazip bir şenliğe dönüştürme hedefimiz var. Bunlar tabii zamanla olacak şeyler. Daha yeni bir süreç. Bir yıl önce birbirini tanımayan insanların aynı şeyi düşünerek bir araya gelip bugün birbirini tanıyarak daha güzelliği yapma çabası, ileride bu birikimler o konan hedeflere doğru gidişatımıza çok ciddi şekilde rahatlatacaktır diye düşünüyorum. Faaliyeti dahi siyasi bir şekle dönüştüren Sarıçam'da kutlamalar oluyor. Onun öncülüğünde kimler yaptığını sizler çok iyi biliyorsunuz. Şimdi başta onlar olmak üzere onların Türkiye'deki değişik yerdeki uzantıları, e, çalışmalarımızın içinde olan, e, daha önce bu türlerle de ilişkilerini sürdüren birçok arkadaşımıza özel telefonlarla tehditler yapıldı. Böyle bir şeye gitmeyin gibi. Ama onlar inatla bu şeyi sürdürdüler tabii. İki, e, yani siyaset dünyası e, şeyi alışkanlık haline getirdiği için, ben bir siyasi kişiyim biliyorsunuz ama siyaset dünyası bu tür faaliyetleri kullanma amaçlı bir bakış açısı içerisinde olduğu için bizler de bu oluşturduğumuz yapıyı siyasette kullanılabilecek bir konumdan uzak tutmaya çalıştığımız için onların bizim güçlü bir şekilde ortaya çıkmamızı Adana'da ve sonra bunun Türkiye'nin değişik yerlere yansımasıyla ilgili çalışmalarımızın pek işine gelmediği için, hiçbir anlamda katkı koymadıkları için, koymadıkları gibi gitmek isteyen, şölenimize katılmak isteyenlere de dolaylı yönden katılmama yönünde telkinler oldu. Diğer hususta devleti yöneten, devlet adına şeyi olan valilik defaten e, yolumuzu değiştirmeye çalıştı. Yol güzergahımızı açık tutmadı. E, yol kenarlarına, e, yol kenarlarında bizim kortej olarak e, yürürken mesela provokatörleri koydular. Biz bunların olacağını, benim biraz deneyim olduğu için o dönemler biliyordum böyle şeylerle karşılaşacağımızı. Biliyorsunuz bizim şeye astığımız e, kef, e, Kefiye. Kefiyeler renkleri var biliyorsunuz. Yani yeşil, sarı. Şimdi yolun kenarına olmuş. Yani bunu Yörük Türkmenlerin herkes biliyor ki o kefiyeyi kullandığını. Yol kenarına oturmuş e, diyelim ki Toros Caddesi'nde. E, biz kortejle geçerken vay bölücülere bak bir de şeyi utanmadan takmış diye kasıtlı, provokatif birçok şeyle gördü. Ama ben daha önceden bu işlerin olacağını hissettiğim için e, hazırlıklıydım. Onların hemen daha büyümeden engellemesini sağlayarak.
Bu alternatif bir şenlik mi oluyor başkan şimdi? Diğer Türkmen
Bu bir şeyine alternatif değil. Ben şeyi Murat'cığım aktarmaya çalıştım. Biz e, Anadolu'ya, Anadolu'da yaşayan kültürleri e, birbirine düşman etmek isteyen, bu tür kültürel faaliyetlerde dahi bunu siyasetin bir parçası haline getirmek isteyen, Türkiye'nin sadece Adana'mızda değil, birçok yerinde yapılan bu tür şeyi e, genel anlamda doğrusu bunu yapmaya çalışıyoruz. Yani burada biz, biz Anadolu'yuz. Biz Anadolu'da yaşayan kültürleriz. Biz kardeşiz. Barış içerisinde, bir birlik, bütünlük içerisinde bu ülkeyi çok seviyoruz. Bu devlet bizim devletimiz, bu bayrak bizim bayrağımız. Böyle bir bakış içerisinde bu sürecin götürülmesini ve bizim bölünerek, yani Büyük Orta Doğu Projesi gibi ya da benzer projeler gibi ülkemiz üzerinde uygulanmak istenen şeylere karşı bir kültürel başkaldırı diyebiliriz. Bizim oluşumuzda e, kurduk. Hedeflerimiz nedir? E, bu hedeflerimizin e, hayat bulması için önce Adana'mızda, sonra Türkiye'mizde geniş bir çaplı noktaya gelmesi için nasıl bir yöntemle bu süreci başlattığımızı e, aktarmaya çalışacağız ve sizlerin e, Türklerin tarihi e, dünya coğrafyası üzerinde gerçekten insanlık tarihine iz düşürecek bir kapasiteye, bir özelliğe sahip. O kadar geniş bir alanda, o kadar geniş bir coğrafya içerisinde Türkler bir yaşam süreci vermiş ki, dolayısıyla her gittiği bölgede, her gittiği coğrafyada orada bulunan halklarla, milletlerle bir ilişki içerisinde olmuş. Bu ilişki içerisinde de bir taraftan kendi yaşam kültürünü orada yeni karşılaştığı halklara ulaştırırken, diğer taraftan da kendisi de o halkların kültürlerini alarak dünyada insanlığın kültürlerinin zenginleşmesinde önemli rol oynamıştır. Bu son süreçte O dönem e, coğrafyalardaki kültürün bu kadar geniş bir alanda olması dünyayı yönetmek isteyen başkaları tarafından her zaman için e, tehlike olarak görülmüş. Dolayısıyla Türklerin e, oluşturduğu devlet yapıları da bundan dolayı kendi iç dengeleriyle oynayarak yıkılmalarını sağlamıştır. Bunların en somut iki örneği Selçuklu Devleti ile Osmanlı Devleti'dir. Burada özellikle bir şeyin altını e, çizmek isterim. Değerli arkadaşlar, Selçuklular ve Osmanlılar ve ondan önceki kurulan tüm Türk devleti dediğimiz devletler aslında Türk milletine ait bir devlet olarak varlık olmamışlardır. Türkler içerisinde çıkan bir hanedanı, hanedana ait onunla özleşmiş devletlerdir. Türklerin ulus devlet olarak ilk defa yirminci yüzyılda, ilk defa yirminci yüzyılda ulus devlet olarak kurulduğu yer Anadolu coğrafyasıdır. Ve o onu da kuran Mustafa Kemal Atatürk ve kurduğu devletin adı da Türkiye Cumhuriyeti Devleti'dir. Yani ulus devlet olarak kurulduğu devlet burasıdır. Nasıl ki Selçuklu'yu e, Roma İmparatorluğu ve çevresi e, ya da Arap dünyasının diğer güçlü devletleri kendine tehlike görmüş, Selçukluların kendi içerisinde çeşitli entrikalarla yıkımını hazırlamışsa, Osmanlı'da aynı süreci götüren hanedana aynı oyunlar oynanmışsa, Mustafa Kemal'in kurmuş olduğu ulus devlet içerisinde de Türklerin çok geniş bir coğrafya içerisinde olmasının getirdiği nedenlerden ve bu kültürel birikimle kendi egemenliklerine, dünya egemenliklerine aykırı bir güç olabileceği kaygısıyla bunu engelleme yönüne gitmişler ve ulus devleti, Anadolu'da kurulan ulus devletin varlığını ortadan kaldıracak birçok projeyi Türkiye üzerinde uygulamaya gitmişlerdir. Bu uygulamayı yaparken en büyük yapmaya çalıştıkları şey, çünkü Ana, e, Anadolu'daki çok farklı e, kültürlerin Türkiye Cumhuriyeti Devleti sınırları içerisinde birlik, beraberlik ve kardeşçe yaşamını ötekileştirme politikalarıyla e, birbirine düşman ederek, onları birbiriyle ayrıştırarak, güçsüz bırakarak hedeflerine ulaşmak istiyorlar. Anadolu coğrafyası tarihinin hiçbir döneminde sadece bir ulusun Bir milletin yaşadığı coğrafya olmamıştır. Çok farklı kültürlerin yaşadığı coğrafya olmuştur. Bu coğrafyada biri ulusun birisi ön plana çıkmış, orada devlet kurmuş, kurduğu devlette de diğerleriyle birlikte ortak yaşamaya yönelmiştir. Cumhuriyet böyle bir devlet anlayışıyla oluşturulmuştur. Ancak dünyayı yöneten güçler ve Türkiye'deki onlara destek olan güçler bu yapılanmayı güçlendirip geliştireceği yerde ve özellikle Mustafa Kemal'in gösterdiği hedefler doğrultusunda, yani hem ülkede barışı hem dünyada barışı koruyan bir devlet konumuna gelmesini e, sağlamak yerine o ülkemizi kendi içinde ötekileştirerek, parçalayarak bir hedefe doğru gitmeye destek olmuşlar. Geldiğimiz noktada gerçekten biz on sene önce, belki yirmi sene önce yanı başımızdaki arkadaşımızın etnik kimliğiyle, inançlarıyla hiç ilgi duymazken, nedir, ne değildir diye soru bile sormazken, bugün arkadaş topluluğu olarak oturduğumuzda ya bu bunun etnik kimliği nedir, bunun inanç kimliği nedir diye o kalktıktan sonra sorabilir bir duruma gelmiştir. Aslında böyle bir noktaya gelmemiz ülke üzerindeki o uygulamaların getirdiği bir sonuçtur. Ve bugün maalesef çok üzülerek söyleyeyim ki bu son seçimde bunu çok daha rahat gördük arkadaşlar. Ben bunu ifade ederken özellikle altını çizmek isterim ki biz dernek olarak siyasi bir e, içerik içerisinde hareket etmiyoruz. Ama buradaki konuşmamda bir gerçeğin altını çizmek gerekir ki biz neden böyle bir dernekleşme zorunluluğunun içerisine girdiğimizin anlaşılması açısından. Şimdi seçmeni dahi bir dönem Türkiye denirken, bir dönem bölgeler düzeyinde konuşulurken, bir dönem Türkiye halkı denirken, bugün seçmeni bile değerlendirirken Kürt seçmeni, işte Arap seçmeni, yok e, Karadeniz seçmeni gibi ötekileştiren, birlik bir beraberliği bütünleştiren değil de parçalamayı, bölünmeyi öne çıkartan anlayışları sürekli gündeme getiriyorlar. Peki bunun karşısında ne yapılmalıydı? Karşılığında yapılması gereken şey, bunu yapanlara karşı Bu farklı kültürlerin birlikte bir arada yaşayabileceğini gösterebilecek sosyal yaşamda adımlar atılması gerekiyordu. Bizler şu an dahi çok farklı düşünceye sahip arkadaşlarımızın bulunduğunu özellikle altını çizerim. Yani aynı bir düşünce sahibinde değiliz. Çok farklı düşüncelerde olan arkadaşlarımız tarafından oluşturulmuş. Ama bizim ortak kaygımız ülkemiz üzerindeki bu bölünmenin önüne geçebilecek, özellikle adına şenlik de, desek de aslında bunun bu, bu amaç burada çok farklı kültürlerin bir, diri ve kardeşçe Türkiye'de yaşayabileceğini ifade etmekti. Biz bu amaçla böyle bir dernekleşmenin gereğini, böyle bir şenliğin oluşturulmasının gereğini düşündük ve ilkini birbirimizi çok fazla tanımadığımız halde ama aynı kaygıları paylaştığımız için bütün engellemelere rağmen iki bin yirmi iki yılında bizce e, o günün konjonktürüne göre çok anlamlı, çok olumlu bir şenlik düzenledik. Bu defa ikinci bir e, şenliğimizi kutlayacağız. Geleneksel anlamda Mayıs olsun diye düşünmüştük. Ancak ülkemizin yaşadığı deprem ve arkasından gelen seçim nedeniyle e, erteledik. Anla, ancak bunu anlamlı bir güne e, te, ertelemiş olduk. yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz Ekim tarihinde Cumhuriyet kuruluşuyla bütünleştirerek bunu daha anlamlı bir olsun. Adana halkı e, en azından burada Türkmenlik ruhunda bir asimilasyon politikasının olmadığını, Türkmenlik ruhunda diğer kültürlerle birlikte yaşama algısının güçlü olduğunu da gösteren ve onu da Cumhuriyetimizin o kuruluş yıl döneminde çok ciddi bir şekilde yansıtan bir şölen e, yapacağız. Onun hazırlığındayız. Bunu da buradan sizler kanalıyla Adana kamuoyuna duyurmak isterim. Bir amacımız da bu şeyin, bu şeyin, e, şenliğin e, Adana'mızda kutlanan diğer festivaller gibi Adana Büyükşehir Belediyesi'nin bütçesine dahil edilerek, belediye başkanı kim olursa olsun, bunu sürekli o tarihlerde bir Adana'ya şenlik olarak, ama Adana'da o şenliği yaparken de Türkiye'ye bir mesaj veren bir şenlik olarak kutlaması yönünde bir çalışmamız da sürüyor. Bu şenliği ikincisini yapmamızın amaçlarından bir tanesi de bunu yerleşik hale getirip sonra Adana Büyükşehir Belediye'mize bir resmi başvurarak onu kendi bütçesinde yer alabilecek konuma Getirerek e, bu çalışmamızı sürdürmek istiyoruz. Bunu çizmeye çalıştığım, kamuoyuna duyurmaya çalıştığım şeyler bu. E, bugün bizleri gelip e, bu düşüncelerimizi kamuoyuna duyurmamıza katkı koyduğunuz için de ayrıca sizlere çok teşekkür ederim. E, daha önce bunu e, hani söylediğim bir şey var. E, Türklerle ilgili barbar diye bir kavram, kim söylüyor bunu? E, Türk başka ülkeler söylüyor. Yine e, Türkiye içerisinde e, devlet politikalarından kaynaklı e, bazı sıkıntılar var diğer bir takım kültürler üzerinde. Sanki bunu Türkler yapıyormuş gibi. E, neden öyle oluyor? E, Türk kimliğini öne çıkararak bu politikaları uyguluyorlar. Oysa Türklerin genel anlamda böyle bir sıkıntısı yok. Bizim Adana'mızda A mahallesine gittiğimizde e, orada yaşayan Türkler e, etnik ve inanç yapısı ne olursa olsun hepsiyle kardeşçe birlik bütünlük içerisinde yaşıyor. Bu anlayışla hareket ederek Türkiye'de de çok uzun zamandır etnik yapıya, e, inanca ve mezhebe dayanan bir cendere içerisinde toplum biçimlendirdiği için.